Bugün 12 Mayıs 2014 yılındayız. Ödemiş merkezdeyiz. Rekor Gelişim toprak düzenleyici ürünümüzü serasında kullanan çiftçimiz Ülkü Kırlı abimizle birlikteyiz.
Evet. Kırlı.
Şimdi Ülkü abi, sen bizim rekor gelişim ürünümüzü, toprak düzenleyiciyi benden aldın.
Evet.
Serada domates, salatalık, fasulye yaptığın yerde kullanacağını, deneyeceğini söylemiştin.
Evet.
Şimdi ben de senden temasa geçtim. Ne alemde serada durum, vaziyet salatalıklarda diye. Sen de gel bunları çek dedim bana. Doğru mu abi?
Evet. Aynen.
Heh. Şimdi bu salatalık serasında rekor gelişim kullandıktan sonra önceki dönemlere göre nasıl farklar gördün Ülkü abi? Bize anlatırsan seviniriz.
Şimdi ne vardı? Öncekinde erime yapıyordu. Mesela fidelerde erime yapıyordu. O erime kesildi.
Eğrime oluyordu.
Mesela dipten kurt yapıyordu. Fidanla erime yapıyordu. O kesildi.
Evet.
Ne bileyim iştah bir hayli güzel. Şunu bak.
Şöyle yakın çekelim abi.
Gerçekten malzeme çok güzel bir şey var. Verim var.
Şimdi siz bir de buradan bu hafta salatalık toplamışsınız.
Tabii tabii toplandı. Toplandı.
Pazara göndermişsiniz.
Evet.
Şöyle bakalım. Şimdi bu salatalıklardaki kök yapısı olsun, tohurlaması nasıl size göre?
Mükemmel.
Mükemmel. Yani şurada şu gördüğümüz salatalıkları, çiçekler olsun, yeni çıkacak salatalıklar.
Evet. Hepsi bir de hepsi tutuyor yani. Bir boş yok yani.
Ve ben size ne demiştim? Dipten yukarı verir demiştim, değil mi abi?
Evet. Dipten, aynen dipten yukarı.
Heh. Dediğim çıktı mı?
Aynen çıktı.
Çıktı değil mi?
Çıktı.
Yani bu kadar büyük bir fark bekleyeceğinizi tahmin ediyor muydunuz?
Hiç tahmin etmiyordum. Tahmin etmiyordum kardeşim. Tahmin etmiyordum.
Gördünüz, kendiniz denediniz, kullandınız, gördünüz.
Gerçekten, gerçekten.
Şimdi de benden mısırlar için de denemek kullanmak istediğinizi söylüyorsunuz.
Evet, alacağım zaten, alacağım. Alacağım.
Tamam. Peki şöyle söyleyeyim. Ürünün çıkan salatalığın kalitesiyle alakalı ne söyleyebilirsin?
Güzel. Parlak.
Parlaklığını gördün değil mi abi?
Parlak.
Lezzet olarak nasıl?
Ya onu diyecek yok biliyorsun sen.
Şöyle bir tane şuradan koparabilirsen abi.
Kendi Tabii.
Şöyle bir kırarsan sesini duyalım.
Bu en ufak.
Çat diye gitti değil mi? Taze.
Taze.
Kokusu var mı?
Mükemmel.
Değil mi? Yani ben az önce bir tane tadına baktım.
Sen de bakabilirsin.
Gayet şahane ve siz dediniz ki pazarınız dün müydü?
Dündü.
He.
Evvel gün. Cumartesi.
Anneniz pazara götürmüş galiba.
Evet.
Herkes 1 liraya satarken anneniz 2 liraya sattığını söylemiş size.
Evet.
Onu bir anlatabilir misiniz?
Evet. Evet. Şimdi normal salatalık 1 lira.
Sizin burada şu an.
1 lira.
Aha.
750 ya 75 kuruş kadar ama bu nedendir bilmiyorum. Herkes kokusunu şey duyunca buna 2 lira daha olsa da satılacaktı yani bitti.
Aha. Peki daha fazla olsaydı yanınızda satar mıydınız?
Tabii tabii tabii. Daha 10 kas daha olsa 10 kasa satardı.
Yani anneniz de bunun farkına varmış lezzetinde, parlaklığında.
Tabii.
Peki şöyle söyleyeyim. Direnç konusunda ne söylüyorsunuz? Mahsullere vermiş olduğu kök yapısında ve yaprak kalitesinde, meyve kalitesindeki dirençten ne bahsediyor? Mesela erime olmadığını söyledin.
Hatta babam dedik, babam biliyor. Baba bu sene erime olmadı değil mi?
Bu sefer mi yok?
Bu sene erime yok. Yani mükemmel yani.
Evet, babanız da geldi.
Verim nasıl?
Verim nasıl amca?
Bakalım iyilemezse çok süper.
Süper.
Çok süper. Tamam.
Yani iyilemezse
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şöyle ben baktığım zaman yani muhteşem bir tonaj buradan çıkartacağınıza düşünüyorum.
Eminiz, eminiz.
Siz de düşünüyorsunuz büyük ihtimalle.
Eminim.
Şimdi siz bu fasulyelere de kullandınız değil mi abi?
Aynen kullandım.
Şöyle bir bakarsak şunlara da mesela bunların da canlılığı, çiçek tutması çok harika. Bazıları sıra çıkmış mesela. Ve şuradan da bazı salatalıkların iri büyüklerini şöyle gösterirsek abi.
Mesela bak.
hepsini komple verir.
Yani kaç tane var abi şöyle baktığımız zaman
Şöyle baksana. Bu hafta kopacaklar. Zaten şurası kopacak. Arkası geliyor bak yine.
yukarıda doğru habire çiçek, habire tutmuş.
Habire geliyor baksana. Kaç tane var?
Sürekli gelmiş. Yani dipten yukarı yapması çok önemli bir şey değil mi?
Şuraya, şuraya. Tabii. Bak. Şuraya bak. Kaç tane var? Kaç tane var?
Yani.
Şuraya bak.
Ay maşallah. Maşallah.
Bak.
Hiç bugüne kadar böyle bir verim gördün mü abi?
Vallahi ben görmedim ama mükemmel, mükemmel.
He, ben sana ne demiştim? Toplamaktan yorulursun, doğru mu? <laughs>
Gerçekten süper.
Şimdi bir daha vereceğiz mi o gübre deme?
Onu bir daha vereceğiz mi diyor bak.
Bu mahsulünüzü kaldırdıktan sonra yeni mahsulünüzü de tekrardan kullanabilirsiniz. Peki şöyle bir şey sorayım size abi. Şu verimi verdirdiğine göre tekrardan verir misin?
Yani tekrar yine vereceğiz mi yani gübre?
Yok, bir dahaki mahsul vereceğiz. Tek mahsul olacak bak.
Tabii bir sonraki bunu kaldırdıktan sonra bir sonraki mahsulünü de tekrardan kullanacaksın. Tabii ki de.
Veririz, niye vermiyorum ya? Her ay sen atacağız.
Tabii yani böyle sana kaliteli, böyle güzel verim verdikten sonra değil mi Ülkü abi?
Daha ben buna daha hiç ilaç atmadım.
Daha ilaçlamasını da daha henüz yapmadınız.
Hiç daha ilaçlama yapmadım.
Herhangi bir şey yok diyorsun.
Hiçbir şey yok.
Tamam. Domatesleriniz de diğer tarafta ben gördüm. Acayip bir kök var dediniz. Şöyle bir onların köklerine baksak olur mu? Şurada bir durdurayım, oraya doğru yürüyelim.
Olur olur gel.
Evet Ülkü abi, şimdi seranın diğer tarafı domates kısmına geldik.
Bak Umut.
Hemen göstereyim. Şimdi bana kök yapısından bahsediyorsun değil mi abi?
Kök, kök.
Şimdi gövde kalınlığı.
Evet.
Şu parmağınla bir şey yaparsan, kıyaslayabilirsen gövde kalınlığını.
Bak. Bak.
Yani baş parmağından kalın neredeyse.
Evet, evet.
Ve güzel de kokuyor şu anda. Ben domates kokusunu alıyorum. Maşallah şimdiden yani üzerinde çiçeklere şeye bakarsak.
Ya bu taze daha taze. Daha bu kaç günlük bu?
Daha siz bunu ipe çekeceksiniz değil mi bir de?
Bir aylık, bir aylık, bir aylık daha.
Bir de ipe çekeceksiniz bunu yukarıya.
Tabii. Bak bir de buraya bak Umut. Kökene bak. Kalınlığına bak kökenin. Hem bak buradan çift dal vermiş. Olduğu halde. Bak.
Mükemmel. Şahane.
Mükemmel, şahane bir şey.
Daha önce böyle bir kök yapısı yapan başka hiçbir şey gördün mü?
Görmedim.
Heh, şuraya bakabiliyor musun? Şuraya bak.
Şuraya bak. Şuna bak.
Maşallah. Yani mükemmel bir kök yapısı, kalite, yapraklar sağlıklı, yeşil, parlak.
Kök yapısı bak. Evet.
Bir durduruyorum abi.
Evet.
Heh, evet Ülkü abi, telefonunuz bitti.
Gördün mü Umut?
Şimdi sen bana toprak yumuşaklığını da bir gösterebilirsen abi.
Bak.
Çünkü ben fark ettim. Şöyle bir ayağınla da yapabilirsen.
Şimdi sen burayı en son ne zaman işledin?
Bir ay önce.
Dikerken işledin değil mi? Yani hiç bu kadar böyle toprakta yumuşak tavlama gördün mü daha önce?
Evet, evet. Yok.
Şöyle elinden bir nemini de gösterebilir misin abi?
Yok.
Yani net tabiri caizse ne diyorsunuz bu toprağa abi? Helva gibi toprak, pamuk gibi, evet.
Pamuk, pamuk gibi, helva gibi
Yani bu kökü yapması için böyle bir toprağa ihtiyacı var değil mi?
Var.
Heh. Ve biz de bunu sana sağladık, toprağı yumuşak ve ben görüyorum nemli de, toprağın da güzel.
Nemli nemli yaşını kaybetmiyor.
Yaşını da kaybetmiyor, canlı.
Kaybetmiyor. Canlı.
Şurada kabaklar da var. Kabakları da şöyle çekeyim yan taraflarda. Salatalıklar zaten amcam bir yandan yiyor bir yandan ipe sarıyor babanız. Mükemmel. Yani şöyle söyleyeyim. Rekor gelişim bana itimat ederekten aldın, kullandın.
Sağ olasın.
Memnun musun abi?
Memnunum.
Dediklerim çıkıyor mu?
Çıkıyor.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum ben de.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Görüşmek üzere tekrar.
Sağ olun.